Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu okul, külliyat kız okulu, bu sene faaliyete geçti. Burada vazife yapan muallimeler hepsi kadın. Bununla alakalı bir ilanda bulunduk. Hanım kardeşlerimiz müracaat ettiler. Sağda solda belli gerekçelerden dolayı vazife almamışlar. Yani matematik öğretmeni, edebiyat vesaire, İngilizce ve ulûm İslamiye. Onlar okuyorlar. Arapça yabancı dil ağırlıklı açmış olduğumuz bir okul. Yani günde şu kadar saat okul dersleri alıyorlar. Bunun yanında hafızlık yapıyorlar. Ulûm İslamiye okuyorlar. 5. sınıfta kız çocukları. Yani madde ve mana cephesinin birleştirilmiş olduğu bir mektep. Allah Teala nasip etti. Bununla alakalı bir ilan açtı arkadaşlar. Şu kadar müracaat oldu. Hanım kardeşlerimiz, ben öğretmen olmak istiyorum, ben muallim olmak istiyorum. Ya biz eğer kız çocuklarının okumasına karşı olsaydık böyle bir okul açabilir miyiz? Kadın dediğimiz ya annemizdir, ya kızımızdır, ya eşimizdir, ya halamız, ya teyzemizdir. Yani kadın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cenneti onun ayağı altında gösteriyor. Böyle bir kadın Müslümanlar için, erkekler için hedef olabilir mi? Onun cahil kalması diye Müslümanın böyle bir derdi, böyle bir davası olabilir mi? Bu mahza yalandır. Yani bu adamlar kim? Müslümanların çocukları okumasın diye başlarındaki örtüleri alanlar, onlara saldıranlar öyle demiyor muydu? Fatih Altaylı 28 Şubat sürecindeki bir yayınında vazifem diyor, sokağa çıkıp ne kadar başörtülü kadın varsa onları tutup karakola götürmek. Onlarla alakalı edepsiz, ahlaksız bir ifade kullanıyor. Bu adam beni ekrana çağırdığı zaman saldırıya, onlar tarafından, o cephe tarafından saldırıya uğrarken şöyle demiştim. Evvela programın öncesinde Müslüman kızlara 28 Şubat sürecinde edepsiz, ahlaksız isnatlarda bulunmuştun. Bunlardan dolayı özür dilemeden sen bir Müslümanın muhatabı olamazsın. Evvela bunlardan dolayı özür dileyeceksin. Şimdi bu adam bunları söylüyor. Sonra ekranda benimle alakalı efendim benim imanımı beğenmedi diyor. Cesareti olsaydı buraya gelirdi. Yani cesaret elhamdülillah. 28 Şubat sürecinde cuntacıların arkasına saklanarak Müslümanlara saldıran, söven, hakaret eden bir adam küfür yobazlarına, kilise çocuklarına karşı hak ve hakikatin müdafasını yapan bir Müslümanın, bir müminin cesaretini sorgulayamaz, yapamaz böyle bir şey. Olmaz. Dolayısıyla Ortada bir durum var, bir vaka var. Bu adamlar değil miydi Müslümanların çocukları, Müslümanların kızları okumasın diye başörtüsünü, örtüyü, tesettürü gerekçe göstererek okul kapılarında o barikatları koyanlar, engelleyenler, o çocukları ağlatanlar, okuldan atanlar bu anlayış değil miydi? Bu zihniyet değil miydi? E şimdi biz ne diyoruz? Okul açıyoruz. Kız okulu Amerika'da var, Japonya'da var, her yerde var kardeşim. Burada hanım kardeşlerim, öğretmenlerde, öğrencilerde hepsi kendi dünyalarında Milli Eğitim denetlemesini yapıyor. Oraya bağlı böyle bir okul. Yani Müslüman kızların okumasına karşı olan birisi böyle bir faaliyetin içinde olur mu? Bak şurada bu kitap farklı zamanlarda yazılmış makalelerden oluşuyor. Bu fakirin yazdığı yazılardan. 2017 yılında kitap haline getirildi, basıldı. Arka kapağında ta 2017'de bu olaylar saldırılardan çok önce ne yazıyor? Muallime ol, müderris ol, doktor ol, ev hanımı ol. Fakat bütün bu olurlar içerisinde tesettür ve mahremiyetini çiğnetme. Yani oku ama mahremiyetini çiğnetme, tesettürünü çiğnetme. Allah Azze ve Celle'ye kul olduğunu unutma, ihmal etme. Geçen bir hafta olmadı. Bir hanım kardeşim aradı. Hemşireyim hocam dedi. Sonradan kapandım. İslam kıyafeti giydim. Eşim de işte şu meslekte vazife ifa ediyor. Olduğum hastanede bir tane doktor, bir tane de hemşire var. Tabii ben tanımıyorum, bilmiyorum. O iki tanesi bizim bu kitapları okumuş, o kardeşlerim de kapandılar. Şimdi biz vazifeyi bırakmak istiyoruz. Onlar bekar, ben evliyim ama eşim diyor ki olmaz, bırakamazsın. Seninle evlendiğim zaman böyle bir hayatın yoktu. Şimdi neden bırakıyorsun? 20 yıldır çalışıyorum diyor. Önceden hayatım şöyleydi, şimdi böyle oldu diyor. Peki dünyanın farklı yerlerinde kadın okulları var. Kadın hastaneleri var. Bu ülkede şu kadar da Müslüman var. Bu hanım kardeşlerimle alakalı büyük şehirlerde kadın hastaneleri alsalar, hani paraysa, para için yapıyorlarsa, işte oraya giden büyük şehirlerde çok sayıda kadın olur. Bu noktada hassasiyeti olan mümineler mutlaka ve muhakkak vardır. Böyle yerler açsalar, bu hanım kardeşlerim belli hassasiyetlerden dolayı, yani ben erkek hastaya bakınca rahatsız oluyorum diyor. Vazifeyi bırakabilir miyim hocam diyor. Peki bu kadınlar için belli hastaneler açılsa, kadın hastaneleri olsa, hademesinden doktoruna kadar, hemşiresinden ebesine kadar hepsi orada bayan olsa, onlar rahat orada vazifelerini ifa etseler, insanlığa hizmet etseler, yani bu kimi rahatsız ediyor? Neden rahatsız ediyor? Ama bir anlayış var. Onlar diyorlar ki ben nasıl yaşıyorsam sen de benim gibi yaşamaya mecbursun.
Yani şu kadar zamandır bu anlayışı bu milletin çocuklarına dikte ediyorlar, dayatıyorlar. Yani bununla alakalı çok var. Sayabilirim buradan. Yani diş hekimi olan kardeşim var, şu var, bu var vesaire var. Hadi şu meslekte olanları diyelim belli yere toplayamazlar ama sağlık sektöründe olanları, eğitim sektöründe olanları, Müslüman kadının tesettür ve mahremiyetini koruyarak vazife edebileceği alanlar. Yani dinsiz bir sürü teklifte bulunabiliyor. Peki ya bu ülkede imanı olanlar, İslamiyet diye bir derdi olanlar, tesettür diye, mahremiyet diye bir derdi, davası olan şu kadar kadın var. Bunlar da diyorlar ki biz bu şartlarda görev yapmıyoruz, yapamıyoruz. Ayrılanlar var, bırakanlar var. Müslüman kadınlardan da doktora gittiği zaman kadın doktor arayanlar var. Doktoru kadın buldu ama öte tarafta röntgen var, oraya gidiyor, MR'dı vesaireydi, tomografiydi, orada erkekler oluyor. Bundan dolayı doktora gitmeyen kadınlar biliyorum. Yani sordukları sorular itibariyle biliyorum. Onların da bu ülkede özgürce, rahat bir şekilde dinlerini yaşayarak yaşama hakları var. Birkaç tane Müslüman iş adamı çıksın, böyle hastaneler kursun, okullar kursunlar, kız okulları olsun, devlet açmıyorsa orada vazife yapsınlar. Gerçi imam hatipler var. Elhamdülillah yani o kızlara ait olanlar var. Orada bu hususiyet bir noktaya kadar muhafaza ediliyor. Efendim toparlarsak bir Müslümanın, İslam kızlarının, Müslüman kızlarının okumasına karşı çıkması ancak yalan olur, masal olur. Bunu kilise söyleyebilir, kilise çocukları söyleyebilir. Onlar kilisenin müktesebatına bakarak konuşuyorlar. Herhalde bizi görüyorlar ama okudukları metin kilise müktesebatı. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin medresesinde Ayşe annemiz radıyallahu anha yetişiyorlar. Muktherinden oluyor. En fazla hadis rivayet eden sahabilerden birisi oluyor Ayşe radıyallahu anha. İslam kadını o noktaya taşıdığı zaman Batı ne durumdaydı? Kadın insan mı hayvan mı onu tartışıyordu. Kilise bunu konuşuyordu. İslam kadını erkek nereye çıkabildiyse oraya kadar çıkardı. Resulullah Aleyhisselam ayet okuyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anha hadis okuyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselam hadis okuyor. Ayşe radıyallahu anha diyor ki bu ayette uygun değil ya Resulallah. Leyse ahadun yuhasebu yevmel kıyameti illa helek deyince o diyor ki Efendimiz Aleyhisselam'a ya Resulallah bu hadis-i şerif kıyamet günü hesaba çekilen mutlak muhakkak helak olur. Ama فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَم۪ينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Kitabı sağdan alanların hesabı kolay olacak. Siz buyurdunuz ki Hesaba çekilen helak olur. Nasıl olur ya Resulallah diyor. Yani Ayşe radıyallahu anha'da öyle bir ilim var ki Efendimiz Aleyhisselam'la mesailin muzakere noktasına geliyor. Resulullah Aleyhisselam burada Ayşe sen bir kadınsın, nasıl olur da bana bunları söylüyorsun demiyor. Ne diyor? Ayşe diyor radıyallahu anhaya, orada diyor ayet-i kerimedeki hesap kelimesi arz etme anlamındadır. Yani kitabını sağdan alanlara amel defteri arz edilecek, gösterilecek diyor. Ama bu hesap kitabı soldan alanlar için onlar helak oldular. Hazreti Ömer radıyallahu anh minberde hutbe okuyor. Mehirden bahsediyor. Çok fazla mehir almayın diyor. Kadın ayeti okuyor. İn aradtum istibdale zevcun mekane zevcin ayeti okuyor. Sonra diyor ki enettebi'u kavlek em kavlallah. Senin sözüne mi yoksa Allah Teala'nın sözüne mi itibar edelim? Perdenin arkasından konuşuyor. Perdenin arkasından Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e cevap veriyor. Ömer radıyallahu anh, be kadın bu ne haldir? Sen Ömer'e nasıl itiraz ediyorsun demiyor. Yani İslam hangi ifadeyle, hangi esasla kadının okumasına mani oldu? Kilisenin naslarına bakıyorlar, İslam'a saldırıyorlar. Mahza yalandır, mahza iftiradır. Yıllarca bu milletin çocuklarını tesettüründen dolayı okutmayanlar şimdi kendi yalanlarıyla bize saldırıyorlar.